Da uluslararası ilişkiler uzmanı Sayın Ali Fuat Gökçe ile birlikte konuşacağız. Sayın Gökçe merhaba, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Netanyahu'nun tutuklama talebini konuşacağız ama öncelikle ben size İran'ı sormak isterim. Zira oldukça da önemli bir konu ve İran'ın Cumhurbaşkanı öldü. Aslında İran-İsrail misillemelerinden sonra oldu. Zamanlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bekliyor? İran'ı nasıl bir gün bekliyor?
Evet, Gözde Hanım, işte dün saat 15'ten itibaren ve bizlerin de yayına başlamasıyla beraber yani 17 civarında, dün öğleden sonra sabah saat işte 6'ya kadar olan süreç içerisinde uzun bir zaman diliminde İran Cumhurbaşkanı ve beraberindekilerin enkazı bulundu ve öldüğü resmi olarak o saatte açıklandı.
Hı hı. Evet.
Uzun bir süre işte arazi koşullarından bahsettik, diğer hususlardan bahsettik ve sonuç itibariyle bir ülkenin Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı ve diğer dini liderleri, yani dini kimlikleri bu suikast mı dersiniz, kaza mı dersiniz, bununla ilgili açıklamalar mutlaka yapılacaktır.
Hı hı.
Burada işte hayatlarını kaybettiler. Şimdi bu bir hava durumu var. Bölge, yani sisli bir hava durumu var. Bölge oldukça kötü, sarp, kayalık bir yer var. Görerek uçuş yapma imkanına sahip helikopterlerin acaba pilotunun bu konuda bir bu şartlarda uçamayarak düştüğü mü, yani kazaya mı uğradığı düşünülüyor. Bir diğer husus da işte bu ilişkilerden, İran'ın özellikle Azerbaycan'la olan ilişkisinden ve İsrail'le olan Gazze'ye vermiş olduğu destekten kaynaklanan sebeplerden dolayı bir üçüncü aktörün ya da daha fazla aktörün buradaki bu olaya sebep olduğu hakkında yaklaşımlar var. Yani suikast ya da sabotaj diyelim buna. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir.
Hı hı.
Yani burada İsrail'in ki ilk fail de İsrail olarak aklımıza geliyor. Yani şimdi sadece olayı İran, Azerbaycan üzerine indirgersek o zaman karşımıza bu bölgedeki ilişkilerin düzelmesini istemeyen Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere, Almanya ve Hindistan gibi ülkeler gelebilir ilk anda. Bu bölgedeki ilişkilerin düzelmesini istemeyen. İsrail de bunun içerisindedir. İsrail'i de unutmayalım tabii ki. Neden İsrail içerisinde? Çünkü İsrail'in Azerbaycan'la olan ticari ilişkisi, ekonomik ilişkilerinin bozulabileceğini düşünebilir İsrail. Bu konuda tereddütleri olabilir. Yani İran'la yakınlaşması Azerbaycan'ın belki de İsrail olan ilişkisine zarar verebileceğinden şüphelenen bir yaklaşım içerisinde olabilir. Bu biraz zayıf ihtimal de olsa var. Ama esas olan işte sizin de belirtmiş olduğunuz gibi İsrail'in İran'ın büyükelçisine saldırmasından sonra İran'ın misilleme, yani meşru müdafaa hakkını kullanarak cevap vermesinden sonra İsrail'in dişe dokunur bir şekilde cevap vermediğini görüyoruz. Yani o İran semalarında yakın mesafeden fırlatılan dronların dışında etkili bir cevap verdiğini düşünmek oldukça zor.
Sayın Gökçe, aslında o dönemde İsrail'in oldukça önemli de bir açıklaması vardı. Biz karşılık vereceğiz ama yeri ve zamanı biz biliyoruz demişti.
Evet, yani bu şekilde bir yaklaşım sadece göstermelik olayı kapatmak için uluslararası, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede bir çatışmayı şu anlık istememesi sebebiyle İsrail'in radikal bir cevap vermediğini, verdiği takdirde yani şiddetli bir cevap vermediğini, büyük çaplı bir cevap vermediğini, verdiği takdirde İran'a tekrar bir hak doğabileceğini düşündüğünden dolayı vermediğini söyleyebiliriz. Ama şimdi burada böyle bir durum varsa bunu hiç kimse İsrail'e yükleyemez Gözde Hanım. Bakın bu olay da bir istihbarat örgütünün parmağı olmadan yapılamaz. İstihbarat örgütleri yaptıkları hiçbir suikastı ya da sabotajı şimdiye kadar da üstlenmemiştir ve hiçbir delil ya da iz bırakmadan bunu gerçekleştirmiştir. O yüzden diyorum, yani bugün İsrail ve İran, düzeltiyorum İran, bunu İsrail'in yaptığına dair herhangi bir delil ya da kanıt sunma ihtimali oldukça güçtür. Açıklama yapabilirler, kanaat ileri sürebilirler. Biz de bu konuda hemfikiriz. Ama delil olmaz. Olsa bile, bakınız olsa bile İran bunu açıklamayabilir. Aynen İsrail'in yaptığı gibi. Yani bunun İsrail olduğunu öğrense bile buna bir kaza olarak nitelendirip belki uzun vadede araştırıyoruz, ediyoruz diyerek belli bir zaman sonra kaza diye açıklayarak bu yapılanın intikamını diyelim, hesabını diyelim, artık ne dersek ileriki bir zamanda İsrail'den sorabilir. Ama bunu İsrail yaptı derse o zaman bu bir savaş sebebidir. Bununla ilgili İran'dan radikal bir adım atılması beklenir. İran'ın da şu anda bunu atmaya niyeti olmadığını söylemek lazım. Atmak istemeyecektir. Atarsa o zaman karşısına batılı devletleri bulur. İsrail'in Gazze'deki yapmış olduğu soykırıma Batı'nın artarak destek vermesini, hatta kamuoyunun da İsrail lehine dönmesine neden olabilecek bir sonuca ulaşılmasını sağlar. Bu sebeplerden dolayı İran cevap vermez. Yani bunu da elinde kanıt da olsa İsrail olarak açıklamayabilir.
Yani eğer bu İsrail'se tabii. İki sebepten dolayı olabilir dedik. Ama işte Azerbaycan olayından dolayı Azerbaycan'la ilişkilerin düzelmesini istemeyen, bu bölgedeki Ermenistan'ı kullanarak, Gürcistan'ı kullanarak bölgede etkili olmak isteyen batılı devletlerin olduğunu biliyoruz. Amerika, Fransa gibi. İşte Gürcistan'daki geçtiğimiz günlerde çıkan kanun tasarısı Batı tarafından pek de hoş karşılanmadı. Yani oradaki sivil toplum örgütlerinin yabancı ülkelerden, vakıflardan yardım limitini kısıtladı, %20 ile kısıtladı yardım alma limitini. Bu Batı tarafından istenmeyen bir durumdu. Renkli devrimleri yapabilmek için sivil toplum örgütlerinin fonlanması gerekiyordu. Bir diğer gelişme Paşinyan'ın açıklamasıydı. Paşinyan'ın açıklaması, yani Türklerin soykırım yapmadığına dair açıklaması, Paşinyan'ın bu bölgede istikrarı istediğine dair yorumlanmaktadır. Öyle yorumlamak gerekir. Ardından da İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin Azerbaycan ziyareti, tabii ki bunlar bu bölgede başka aktörlerin, özellikle batılı emperyalist ülkelerin istemeyeceği bir durumdur. Bu da olabilir. Ama bunlar bütün hepsi araştırmalar sonucu çıkacaktır. Bunu İran sonuçlandıracaktır. Öğrendiğimiz kadarıyla helikopterin bir kara kutusu olmadığını diğer kanallarda da konuşmacılardan öğrendim. Net teknik olarak bilmiyorum. Çünkü bir Sağlık Bakanlığı'na ait bir helikopter. Bu konuda yanılıyor da olabilirim. Ama böyle bir durumdaysa nasıl bu belirlenecek? İşte bir patlama olmadığı kesin. Yani uzaktan bir füzeyle ya da içine bir bomba yerleştirerek patlamadığı da kesin. Çünkü parçalar dağılırdı o zaman. Parçalar da dağılmamış çok geniş bir coğrafyaya. Çarpma etkisiyle bir parçalanma var, yanma var. Dolayısıyla kaza da olabilir, hava koşulları sebebiyle sabotaj ya da suikast da olabilir diye düşünüyorum ben. Ki şunu söylemek lazım Gözde Hanım. İran'da 1981'de de hem İran Cumhurbaşkanı hem Başbakanı bombalı saldırıya maruz kalarak hayatlarını kaybetmişti. Yine bölgede Pakistan, Hindistan liderleri, Lübnan Başbakanı, Cumhurbaşkanı o geçtiğimiz yıllarda, önceki yıllarda da böyle saldırılara maruz kalmıştı. Bölge böyle bir bölge. Liderler bu şekilde hesaplaşmaların, karşılıklı hesaplaşmaların mağduru olabilmektedir diyebilirim.
Hı hı. Sayın Gökçe, şimdi Netanyahu hakkında da bir tutuklama kararı çıktı. Karar uygulanır mı? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Gözde Hanım, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcısı böyle bir talepte bulundu.
Hı hı.
18 üyeli mahkeme bu konuda bir karar vermesi lazım. Oy çokluğuyla verebilir bu kararı.
Vermesi durumunda aynen Putin'de olduğu gibi, yani Putin'le de ilgili bir karar vermişti. Putin'de olduğu gibi bu karar Putin'in mesela yurt dışı seyahatleri yapamadığını görüyoruz. Yani bu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf olan ülkelere ya da güvenemediği ülkelere gitmediğini görüyoruz. Güvendiği ülkelere gitti. Mesela Çin'e gitti, bir sıkıntı olmadı. Ama işte bu karar doğrultusunda bu mahkemeye taraf olan ülkelere seyahat edemediğini görüyoruz. Bu karar uygulanır mı? Öncelikle karar çıkar mı? Çıkabilir. Böyle bir karar çıkabilir. Yani mahkeme de buna karar verebilir. Karar uygulanır mı? Netanyahu hükümeti, Netanyahu kendi ülkesinden çıkmadığı sürece ya da işte Amerika Birleşik Devletleri'ne gidip Amerika bunu uygulamadığı sürece o zaman bir sorun olmaz Netanyahu açısından. Ama Amerika'da taraftır ve Amerika'da bunu uygulamakla mükelleftir aslında. Tabii bunu nasıl bir şey olacak eğer karar çıkarsa? Dolayısıyla böyle bir durum. Yani yaptırım gücü var. Kararların uygulanması taraf olan ülkeler için bağlayıcı kararların uygulanması. Ama işte Putin kararı var. Putin'le ilgili de Putin halen daha kendi ülkesinde devam edebiliyor. Zaten İsrail bu Roma Sözleşmesi'ne, statüsüne taraf değil. Filistin taraf ama yani bu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf bir ülke değil İsrail. Fakat sonuçta taraf olup olmaması bir şey değiştirmiyor. Mahkeme kararı eğer Netanyahu'nun bu mahkemeye taraf olan, sözleşmeye taraf olan ülkelerden bir tanesinde bulunması durumunda o ülkenin Netanyahu'yu teslim ederek mahkemeye teslim etmesini de gerektiriyor diyelim. Ama uygulama tamamen ülkelere kalıyor. Mecbur olmalarına rağmen, yükümlülüklerini yerine getirme mecburiyeti olmalarına rağmen işin bir de siyasi boyutu var diyebiliriz.
Peki Sayın Ali Fuat Gökçe, yayına katkınız, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Evet sevgili izleyiciler, tüm bu kararları değerlendirdik. Sayın Ali Fuat Gökçe ile birlikte devam edeceğiz şimdi haberlerimizi ve gündemi.